Şimdi Canan Kaftancıoğlu'nun Hamburg'da ki o çıkışını bir hatırlayalım isterseniz. Ondan sonra neler oldu neler.
Lafını da çok sevmiyorum ama siyasetçiler genelde başkalarının emeğinin üzerine konmayı severler. Bu bir alışkanlık oldu. İstanbul seçimlerinin mimarı, salonda bulunan değerli yol arkadaşlarım, kıymetli konuklar, tüm Türkiye'de, sadece İstanbul değil, tüm Türkiye'de inanılmaz bir strateji ve kararlılıkla süreci ilk günden kurgulayan, hatta ilk günden değil, on yıl öncesinden planlayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Burada o hak teslimini yapmak zorundayım. Erdoğan'cığım teşekkür ederim.
Eyvallah. Şimdi dün, dün e, hem İmamoğlu'na hem Meral Akşener'e gömdü demiştik. Ama daha ziyade İmamoğlu'na bir cevaptı bu. Ortalık karıştı. Diyor ki sen kazanmadın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun zaferine çöktün diyor İmamoğlu'na. Ta Hamburg'dan. Şimdi bunu deyince sen kazanmadın, İmamoğlu'nun zaferine çöktü. Şimdi çökme işleri biliyorsunuz İmamoğlu'ndan sorulur. Yani bu konuda mahirdir kendileri. Dün Halk T V'de İsmail Saymaz ekrana çıktı. O da kılıcı çekip Canan Kaftancıoğlu'na daldı. Bir de ona bir bakalım.
E, Canan Kaftancıoğlu'nun kalkıp ya aslında sen kazanmadın, sen İslam Kemal Kılıçdaroğlu zaferine çöktün dediğinde buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin toparlanıp İstanbul'da AK Parti'yi yenebilecek bir birliği gösterebilmesi şu saatten sonra çok zordur.
Diyor ki sen diyor bu açıklamalarınla Ekrem İmamoğlu'na, C H P'ye öyle büyük zarar verdin ki artık İstanbul'da C H P'nin AK Parti'yi yenebilmesi, C H P'nin bir daha kazanabilmesi çok zor diyor. Öyle yaklaşımlar ki mesela çıksa şunu söylese, biliyorsunuz C H P'nin gazetecileri de ikiye bölündü. İmamoğlucular, Kılıçdaroğlucular. İsmail Saymaz İmamoğlucular tayfasından, o taraftan. Şunu işte açıkça ifade edemiyor. Aslında etse İmamoğlu'na zarar veriyorsun. Biz İmamoğlu'nun, gönlümüz İmamoğlu'nun adaylığından yana. Sen Kılıçdaroğlu'nun aday olması için İmamoğlu'na saldırıyorsun falan demesi lazım. Kime? Canan Kaftancıoğlu'na. Fakat böyle derse İsmail Saymaz bir parça zora düşeceğini, ki bu sabah da İsmail Küçükkaya İsmail Saymaz'ı kibarca şöyle bir tokatladı. Anlaşıldığı kadarıyla şöyle bir durum var. Halk T V'nin yönetimiyle C H P arasında, C H P Genel Merkezi arasında bir sıkıntı var. Sürekli C H P Genel Merkezi'nden Tabii bu benim öğrendiğim bir kulis bilgisi, onu söyleyeyim. C H P'li kaynaklardan. Bunu konuşmuştuk da. C H P Genel Merkezi diyor ki siz ne yapıyorsunuz Halk T V olarak? Siz Kemal Kılıçdaroğlu'na niçin düşmanlık yapıyorsunuz? Ya siz Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını önlemek için niye çaba harcıyorsunuz? Yahut siz niçin bütün desteğinizi İmamoğlu'na veriyorsunuz? İmamoğlu'nun aday yapılmayacağını, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını defalarca, defalarca, defalarca söylememize rağmen siz niçin hala İmamoğlu'nun aday olması konusunda kışkırtıcı yayınlar yapıyorsunuz diye Halk T V'ye ve Halk T V'nin sahibine, yönetimine C H P Genel Merkezi'nden çok sert tepkiler, uyarılar gidiyormuş. İsmail Saymaz'ın dün akşam katıldığı yayındaki bu ifadeleri sonrasında dün akşam yine ortalık karışmış. Düzeltmek de sabah bir başka C H P yandaşı İsmail Küçükkaya'ya düştü. İsmail Küçükkaya şöyle dedi. Ya işte İsmail Saymaz'ı severim, başarılı bir arkadaşımızdır falan filan ama yanlışını hatasını da söylemek zorundayım falan dedi. İsmail Saymaz'ı eleştirdi. O ara Canan Kaftancıoğlu dün akşam Halk T V yayınına katılarak o da İsmail Saymaz'a söylediklerimin arkasındayım ama bunu niye dedim falan diyerek bir parça yumuşattı. Ortalık karışık. Bizi ilgilendirmez. Şimdi C H P'liler diyebilir ki ee işte ortalığın karışık olmasından medet umuyorsun. Ya bana ne? Görünen köy kılavuz ister mi? Şu hale baksanıza. O ara bir başka C H P yandaşı fondaşı, Fondaşgillerden Merdan Yanar da yayında tırnak içerisinde ağlıyordu resmen.
Hala tuhaf bir şekilde bir adaylık tartışmasının yapıldığı bir ortama girildiği de düşünülürse, benim gözlemlediğim tablo değerli seyirciler maalesef şöyle. A K P ve Cumhur İttifakı'nda bir toparlanma, Millet İttifakı'nda bir bocalama dönemi var. Bütün umutlarını altılı masaya ve Millet İttifakı'na bağlamış insanlarda, seçmenlerde de giderek belirginleşmeye başlayan bir moral bozukluğu var. Bunu yaratmaya
Diyor ki adayı belirleyemiyoruz. İşte bir sürü abuk subuk işler oluyor. Moralimiz bozuluyor. İşte tabanımızın da morali bozuluyor. Millet İttifakı düşüşte, Cumhur İttifakı toparlanışta falan diyen, bunu, bunu söyleyen sadece o değil. Hep böyle söyleniyor. Şimdi şu tabloya bir baksanıza. Bu tablodan bir tanesi çıkmış diyor ki bu İHA ve SİHA'lara dokunacağız. Ali Babacan kafayı İHA SİHA'ya takmış. Öbürü çıkmış bir başkası Deva Partisi'nden değil mi? İşte H D P ile işbirliği yapacağız diyor. H D P bir başka şey söylüyor. Kandil aman diyor ya aman bak işte ufak tefek şeyleri dert edip sakın ayrışmaya Düşmeyin. Sakın birbirinize düşmeyin. Tolerans gösterin. Bu çok önemli bir süreç, çok önemli bir seçim. Kandil diyor bunu, P K K diyor bunu. Bu çok önemli bir seçim. Bak Tayyip Erdoğan bizi bitirmeye and içmiş. Bunun için de elinden geleni yapıyor. Bize hayat hakkı tanımayacak. Bir daha kazanırlarsa biz yok olacağız diyor. Açık açık söylüyor mesela. Ha, böyle bir rezalet. O ara Halk T V'de Atilla Atilla Yeşilada, finansçı mı, ekonomist mi, Halk T V'ye katılmış. Bakın hepimizin gözünün içine baka baka şunları söylüyor. Ya artık hani gemi azıya aldılar falan diyoruz ya, daha öteye geçti bu iş ya. Daha öteye geçti. Bu ülke açısından bir milli güvenlik sorunudur dediğimizde zıplıyorlar. Bu bir beka meselesidir dediğinizde zıplıyorlar. Ya bunun bunun tam ifadesi var da ben demeyeyim burada şimdi. Ya bunun tam bir ifadesi var. Tüm bu faaliyetlerin tam bir ifadesi var. P K K ile nasıl kol kola girersiniz ya? İHA SİHA'ya nasıl savaş açarsınız ya? Şu açıklamalara bir baksanıza.
Umudumu yitirmedim. Yapması gereken icraatlar belli. İşte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş serbest bırakılacak. S dört yüzler bir depoya kilitlenecek. Merkez Bankası'na istediği kadar faiz arttırmak için yetki verilecek. Eğer bunları yapıyorsa Türkiye düzelir.
Bir daha versenize ya. Halk T V ekranlarında bu.
Umudumu yitirmedim. Yapması gereken icraatlar belli. İşte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş serbest bırakılacak. S dört yüzler bir depoya kilitlenecek. Merkez Bankası'na istediği kadar faiz arttırmak için yetki verilecek. Eğer bunları yapıyorsa Türkiye düzelir.
Merkez Bankası'na istediği kadar faiz arttırma yetkisi verilecek. İşte bu olursa Türkiye düzelir. Faiz artacak, paradan para kazanılacak. Üretim ekonomisinden yeniden sıcak para ekonomisine geçilecek. Türkiye'nin üretmesinden ve ihraç etmesinden rahatsız olan Batı başkentleri rahat bir nefes alacak ve ülke düzelecek, öyle mi? Selahattin Demirtaş serbest bırakılırsa, yani P K K terör örgütünün siyasi uzantısı H D P'nin P K K sevici eş genel başkanı Selahattin Demirtaş çıkarılırsa ülke düzelecek. on beş Temmuz'da Gezi'de şurada burada birçok kalkışmada adı geçen P K K'yı açıktan destekleyen, P K K'yı öve öve bitiremeyen bir takım işte Sorosçu bağlantılarını bildiğimiz Osman Kavala'yı serbest bıraktığın zaman Türkiye düzelecek, öyle mi? Öyle mi? S dört yüzler ne demeyeyim hadi. Demeyeyim. Siz deyin. S dört yüzler sizi niye rahatsız ediyor? S dört yüzde de depoyu kilitleyeceklermiş. Biz bu açıklamaların benzerlerini Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da duyuyoruz. Ali Babacan'dan da duyuyoruz. Aynılarını Ali Babacan'dan da duyuyoruz. Meral Akşener'den de duyuyoruz. Hepsinden duyuyoruz. Ya işte Ukrayna-Rusya savaşı vesaire. Hemen çıktı Meral Akşener. S dört yüzleri iade edelim. Rusya'ya ambargo uygulayalım. Onu yapalım, bunu yapalım. Yok ya. Bunların hepsi yani son derece yani Türkiye ve geleceği açısından, Türkiye'nin tarih sahnesindeki yürüyüşünü durdurma açısından falan çok tehlikeli hareketler. Çok tehlikeli hareketler ama yapacak bir şey yok. Maalesef yapacak bir şey yok.
Yani ne yapacaksın yani? Bu arkadaşların ağzına fermuar mı takacağız?